Lozan Caddesi üzerinde. Kışla Mahallesi Lozan Caddesi Cumhuriyet İlköğretim'in tam köşesinde. Ha burada olay yeri geldi de bunlar geldi abi, bunlar alırlar.
Bav internet, bav internet diyeceğim. Ah. Hayır baş.
Mayını çocukların elinden aldım. Yetkililere telefon açtım. Polisler gelip aldılar.
Bu sürekli oluyor mu buralarda?
Her gördüğümde yetkililere telefon açıyorum, gelip müdahale ediyorlar. Biz rica ediyoruz, mayın tarlasındaki arazi temizlenmesi için yetkililerden rica ediyoruz.
Tazacağım sağ. Atarım bak.
Alo.
Hocam.
Alo.
Cumhuriyet İlköğretim Yaşam var.
Için. Sonra ben de bilgi vermem böyle bir durum var. Bir öğretmenin öğretmeni bölümü aldı. Şimdi iptal ettik, çıkartıyoruz.
Bu zaman gidelim. Karargahı oldu. Bir bazda. Bazda.